Şimdi bir arrow function oluşturacağız. Arrow function'ımız increment ismini alacak. Şöyle yapıyorum. Tamam. Şimdi burada biz bu fonksiyonu tetiklediğimiz zaman burayla bir işlem gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla benim önce şunu yapmam lazım. Demem lazım ki this nokta set state. Burada bu fonksiyon fix'tir arkadaşlar. Her yerde biz bir değişiklik yapmak istiyorsak orayı set ederiz. Bununla alakalı set state fonksiyonunu kullanıyorum. Bunun da içeriğinde bir arrow function açıp süslü parantezimi aç kapa yapıyorum. Şimdi buraya bir değişken atıyorum. Bu değişken sayesinde ben bu constructor içerisindeki verilere erişim sağlayabileceğim. Aynı zamanda burada yaptığım değişikliklerden sonra da bir geri dönüş sağlıyorum. Şimdi burada diyorum ki benim previous state'im içerisinden gelen count'um eşittir. Ben buraya her tıkladığım zaman bu işlem gerçe gerçekleşmesi gerekiyor. Şunu söylüyorum. Previous state içerisinden gelen count artı bir. Ve indim aşağı. Aşağıda şunu yapalım. Şimdi bunu bir şöyle yapacağız. Count diyorum. Artık this nokta set state içerisinde olduğum için buradaki count ile buna erişebiliyorum. Count'a da prev state nokta count diyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu fonksiyonumu bu butonda kullanacağım. Buraya geldim. Bir on click açtım. Bu on click'te gene içeride bir arrow function görevi görmesini istiyorum. Buraya da increment diyorum. Tamam. Şimdi geldik bakalım çalışacak mı? Bakın burada çalışmıyor arkadaşlar. Bunun sebebi bizim burada increment yazdıktan sonra, şimdi bu normalde T S'te bize hata verir. Ancak biz bir fonksiyonu J S'te kullanmak için bunu invoke etmemiz gerekiyor. Invoke da parantez aç kapa işlemidir. Geldim, bastım, bastım, bastım. Görüyorsunuz arkadaşlar, counter'ım her seferinde bir bir artıyor. Bununla alakalı olarak şuraya artı iki yazarsak ikişer ikişer arttığını göreceksiniz. Şimdi gelelim, increment'i buradan kopyalıyorum. Burada da bir decrement diyorum ve bunu bu sefer her seferinde bir bir azaltıyorum. Arttırdım. Hop, butonla on click vermedik. Burada da şöyle yapacağım. On click This nokta decrement diyorum. Azaltıyorum, arttırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, React'in basic e, seviyede nasıl çalıştığını aslında anlamış olduk arkadaşlar. Burada export to default'u öğrendik. E, class'ı nereyle extend edebileceğimizi ve bu class'ın içerisini kullanabilmek adına ne yapmamız gerekiyor, bunları görmüş olduk. Şimdi da gelin dilerseniz videoyu sonlandırmadan buraya bir string bir ifade yazacağım. Status yazacağım. Tamam. Status'e boş bir string değer atıyorum. Burada eğer ben gelip status'ü ne yapalım? Incrementing diyelim mesela buraya. Aynı zamanda bunu da buraya yapıştırıp buraya da decrementing diyorum. Tamam. Bunu da bir test edelim. Ee, tabii bunu nerede kullanalım? Bunu da hemen şu counter'ın altında bir H bir tag'i açıyorum. Class name deyip buna şöyle bir korkutucu kırmızı verelim. Text danger deyip e, this nokta state nokta status diyorum. Geldim. Arttırıyorum. Incrementing de şu an. Azaltıyorum. Decrementing. Burada aslında React'in genel itibariyle nasıl çalıştığını, nasıl render edildiğini basic seviyede görmüş olduk. Bu size güzel bir momentum kazandıracaktır. Bir sonraki section'da yeni bir app ile karşınızdayım arkadaşlar. Daha iyi e, oturmuş ve algılamış olacaksınız. Lütfen bu anlattıklarımızı tekrar bir test edip gözden geçirin. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.